Nefes alamadığınız bir burun eninde sonunda sizi yeniden ameliyata götürür. Ama küçük kusurlar da olsa rahat nefes aldığınız bir burun da birçok hasta, özellikle erkek hasta aman ne uğraşacağım <laughs> deyip devam ediyor ama nefes çok önemli gerçekten.
Ya ben geçen sene Şubat'ta ameliyat oldum.
Tamam, bir sene oldu neredeyse.
Yine kıkırdağım benim eğildi hocam, tam şurasındaki.
Tamam.
Bunu ki ameliyattan sonra ama tekrar bana söyledi, kıkırdaklar erimiş, kopmuş kıkırdaklar.
Burnunuzun dış görünüşünü beğeniyor musunuz?
Yani dış görünüş olarak eski haline göre çok iyi ama şurada kemik kaldı, gitmedi. Ameliyat olmadan ki halime dönmüş gibi hocam.
Muayeneye gelin isterseniz. Ben çünkü eğer kaburga mı kullanılacak, kıkırdak mı kullanılacak bir palpe edip muayene etmeyi isterim. İyi bir hasta doktor ilişkisi gerçekten önemli. Bu ne kadar hani hastayı dinleyip e, ne istediğini anlayıp iletişim açık olunursa e, hasta o kadar aslında kendini e, anlaşılmış hissediyor. Benim birçok hastamın istediği tek şey anlatabildim mi hocam derdimi şeklinde geliyorlar. E, bir gelin hızlıca bakalım.